Böyle bir işlem ve sonucu kaçtır diye soruluyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, şunun integrali alınırsa burası x küp artı x karedir 2'den 7'ye. Eksi bu da aynı şekilde x küp artı x karedir 4'ten 7'ye. X yerine 7 yazarsak 7'nin küpü artı 7'nin karesi. Eksi 2 yazarsak 2'nin küpü artı 2'nin karesi. Eksi x yerine 7 yazdık. 7'nin küpü artı 7'nin karesi. Eksi x yerine 4 yazdık. 4'ün küpü artı 4'ün karesi diyoruz. Şimdi değerli arkadaşlarım, bundan bunu çıkardık. Burası gitti. Burası ne olacaktır? 4'ün küpü artı 4'ün karesi eksi 2'nin küpü artı 2'nin karesi. 4'ün küpü 64'tür. Burası da 16'dır. 64 artı 16'dan burası 80'dir diyoruz. 2'nin küpü 8'dir. Burası da 4. 8 artı 4'ten 12'dir. 80 eksi 12'den aradığımız cevap 68.